Xaura Beauty'nin diğer pamuk maskesi deniz yosunumuz. Seaweed olan bu deniz yosunumuz cilde uygulandığı andan itibaren yine anti-aging etkisini göreceksiniz. Onarıcı özelliği sayesinde ince çizgi ve kırışıklıklar üzerinde etkili bir yapıya sahip. İçinde bulunan mineraller, proteinler ve vitaminler sayesinde cildinize son derece mükemmel bakım yapar. Ürünün içerisinde 4 adet maske bulunmakta. Haftada 2 kez uygulama yapmanızı tavsiye ederiz. Eğer pazartesi uygulama yaptıysanız bir diğer uygulamayı perşembe gününe alabilirsiniz. Pamuk maskemizi açtıktan sonra lütfen kullanın. Tek kullanımlık oldukları için kullanılan bir pamuk maske tekrar kullanılmamaktadır. Cildinize maskenizi uygularken göz çevreniz ve ağzınızın açıkta kalmasına özen gösterin. 15-20 dakika kadar beklettikten sonra pamuk tabakayı mutlaka cildinizden kaldırın. Cildinize gösterdiğiniz özen aynanızdır. Biz bu aynayı Xaura Beauty ürünleriyle parlatıyoruz.